Kanalımıza hoş geldiniz. Korku Ekspresi ile yeni bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Çınarlı Vakası Part 2. Ertesi gün. Sabah namazını kılıp yola çıktık. Asım Hoca'nın evi bulunduğumuz yerden 5 saat kadar uzaklıktaydı. 5 saat sonra oraya vardığımızda önce bir tepe karşıladı bizi. Tepeyi geçtik. Nihayet iki katlı, bahçesinde iki beyaz atın bulunduğu ev görünmüştü. Bahçe kapısından içeri girdik. Kapıyı çaldık. Kapıyı nur yüzlü, beyaz sakallı, yaşlı bir amca açtı. Bu Asım Hoca olmalıydı. Tebessümle hoş geldiniz diyerek bizi içeriye davet etti. Uzunca bir salonu geçtikten sonra oturma odasına gelmiştik. Oturma odasında bir duvarı kaplayan büyük bir kitaplık, kahverengi bir sedir, ahşap bir masa, soba ve beyaz bir halı vardı. Sedire oturduk. Asım Hoca da elinde tepsiyle içeri geldi. Getirdiği bardaklara çay doldurdu ve bizi dinlemeye başladı. Hepimiz tek tek anlattık. Bizi dikkatlice dinledi. Arada sorular sordu. Eyüp Hoca'dan ağaçta bulduğu bez parçasını istedi. Eyüp Hoca onu üzerinde dua olduğunu düşündüğüm Arapça yazıların olduğu küçük ahşap bir kutuya koymuştu. Asım Hoca dualar okuyarak onu açtı ve inceledi. Bu bir hazine büyüsü. Hazine büyülerindeki tehlike, hazineye karşılık bedelin ödenmemesidir. Zamanında bunu yapan kişi hazineyi almış fakat bedelini ödememiş. Bu da nesiller sonrasına mal olmuş. Cinler kindar varlıklardır. Büyüyü yapan ölse bile büyüyü yapanın nesline ya da onunla alakalı olan kişi veya kişilere musallat olurlar. Sizleri kontrol edeceğim. Üzerinizde musallat olabilir. Fakat bu seans akşama kalacak. Şimdi biraz uyuyun, dinlenin. Yol yorgunusunuz, dedi. 8 saat sonra. Bizi uyandıran Eyüp Hoca'ydı. O bizimle uyumamış, Asım Hoca'yla beraber uyanık kalmış, araştırmalar ve konuşmalar yapmıştı. Sonrasında Asım Hoca bizi bir araya topladı. Çember haline getirdi. Kendisi ve Eyüp Hoca da bu çemberin içine girdi. Ortamızda tuz dolu bir kase vardı. Ona ne olduğunu bilmediğim bir nesne attı. Ve yine ne olduğunu bilmediğim bir dilde sözcükler fısıldamaya başladı. Sonra bu fısıltılar normal ses tonuna, en sonda bağırmaya dönüştü. Mumların alevi yükselmeye, kulaklarımız çınlamaya başladı.
Tam kasenin ortasında bir silüet çıktı. Biz kulaklarımızı kapatmamak için kendimizi zor tutarken bir de bu gördüğümüz şey karşısında ne yapacağımızı iyice şaşırmıştık. O sırada Asım Hoca cin olduğunu düşündüğüm varlıklarla konuşmaya başladı. Konuştukları dili bilmediğimden dediklerinden bir şey anlamamıştım. Birden ev sallanmaya başladı. Sanki ev üzerimize yıkılacaktı. Ve mum alevleri iyice yükselmişti. Ben çaresiz bir şekilde ölümü beklerken her yer bir anda sessizliğe bürünmüştü. Ölmüş müydüm? Gözlerimi açtığımda Asım Hoca mumları söndürmüş, ışıkları açıyordu. Eyüp Hoca bayılmış olan Bekir'i sedire taşırken Nazım ve Enes öylece dona kalmıştı. Sonra Asım Hoca geldi ve bana hiçbir şey sormamamı, sadece elimi kaseye daldırmamı söyledi. Dediğini yaptım. Elimi tuz dolu kaseye değdirdim. Hoca o tuzu başka bir kaseye döktükten sonra Enes ve Nazım şok olduklarından dolayı onların elini kendi kaseye daldırdı ve hepsini ayrı ayrı kaselere döktü. Bittiğini anlamıştım. Ben Enes'i aldım. Eyüp Hoca Bekir'in başından gelip Nazım'ı aldı ve onları yandaki odaya yatırdık. Sonra Asım Hoca gelip onların yanına birer muska bıraktı ve onları okudu. Bana da bir muska vermişti. Ben oturma odasına geçtim. Bekir'i yalnız bırakmamaya karar verdim ve yere yatak yapıp uyudum. Ertesi gün. Sabah güneş ışığının yüzüme vurmasıyla uyandım. Eyüp Hoca sobaya odun atıyordu. Asım Hoca bir şeyler okuyordu. Bekir, Nazım ve Enes yoktu. Neredeler diye düşünürken Enes tabaklarla içeri girdi. Ardından da Nazım elindeki kahvaltılıklarla geldi. Enes onlara baktığımı görünce gülümseyip "Günaydın" dedi. Nazım da "Tembel tembel oturma şurada. Getir bakayım mutfaktan şekeri, çatalı, bıçağı" dedi gülerek. "Sana da günaydın Nazım" dedim gülerek ve mutfağa geçtim. Mutfakta Bekir'le karşılaştım. Menemen yapıyordu. "Kardeşime bak be, ne güzel koktu ha" dememle Bekir bana döndü. "Günaydın kardeşim" dedi. "Nasılsın, iyi misin? Dün bayıldın ya" diye sorunca "Merak etme kardeşim, iyiyim. Herkes sakin kalamıyor böyle şeylerde. Bana da öyle oldu herhalde. Ne yapalım" dedi.
Çatal, bıçak, şeker ve ekmeği alıp çıktım mutfaktan. Ardımdan menemenle Bekir gelince oturduk sofraya. Kahvaltı bitmişti. Sofrayı toparlayıp çayları doldurduktan sonra oturduk. Asım Hoca dünkü olayı anlatmaya başladı. Şimdi çocuklar, dün bir cini çağırdık. Bilgi almak için. Yalnız bilgi vermedi. Ama yaptığım büyü tuzak bir büyüydü. Sadece gelmesi yeterdi ondaki bilgileri almak için. Şimdi sonuca gelirsek, Alp hariç hiçbirinizde musallat yok. Bekir'e de sonradan baktım. Onda da yok. Anlaşılan bu büyüyü yapan kişiyle Alp'in bağlantısı var. Ama nasıl bir bağlantı bilemiyorum. Ayrıca bir şey soracağım. Selim yaşıyordu değil mi? Biz evet deyince devam etti sözüne. Şu an iyi midir acaba? Yanına gidelim, ziyaret edelim. Hem de bilgi alırız o gün hakkında. Haklısınız hocam dedim. Hem ziyaret etmiş oluruz arkadaşımızı. İyi olur. Bizimkiler de onaylayınca müdürü arayıp bulunduğu hastaneyi öğrendik ve yola çıktık. 4 saat sonra Selim'in olduğu hastaneye gitmiştik. Girişteki görevliden bilgiyi aldıktan sonra Selim'in odasını bulduk ve odaya girdik. Selim yatağında televizyon izliyordu. Bizi gördü ve gülümsedi. Selam Alp ve çetesi, hoş geldiniz, dedi. Asım Hoca ve Eyüp Hoca'yı da selamladı. Çiçekleri ve birkaç yiyecek içeceği de yandaki masaya bıraktık. Nasıl oldun kardeşim? Kusura bakma, gelemedik biz de başımızdaki bela yüzünden, dedim. Önemli değil kardeşim, dedi. Geldiniz ya, o yeter. Hem biliyorum ben sizin durumu, dedi. Nasıl yani deyince, kardeşim benim bu başıma gelen durum sizin durumla alakalı. Biliyorsunuz ben tarihe, araştırmaya meraklı bir insanım. Hal böyleyken bulunduğum yetimhane bir tarih abidesiyken araştırmadan duramadım. Kurucusunu, kurucusunun sır ölümünü, başına gelenleri öğrendim. Bu arada sen de kurucunun soyundan geliyorsun. Bu adam zamanında hazine büyüsü yapmış. Daha doğrusu yaptırmış. Anlaşmaya göre çok sevdiği birini feda edecekmiş. Önce bir hevesle anlaşmayı kabul etmiş. Altınları almış. Tabi sonra pişman olmuş. Yerine bir daha götürememiş korkusundan. Bu yetimhaneyi yaptırmış o altınların büyük bir çoğunluğuyla. Gerisini yetimhanenin bahçesine, çınar ağacının altına gömmüş. Ailesini ilmi oldukça yüksek bir hocanın yardımıyla koruma altına almış. Kimse ölmemiş ama ölene kadar adamla uğraşmışlar. Adam en son delirmiş, ortadan kaybolmuş. Kaybolmasından 2 sene sonra çınar ağacının içindeki kovukta cesedi bulunmuş. Cinler tarafından olduğu söyleniyor.
Bunu çok yakın arkadaşının torunundan ve ondan aldığım günlükten öğrendim. Adam delirene kadar yazmış günlüğüne, dedi. Ve devam etti. Yani anlayacağınız Alp'le uğraşmalarının sebebi bu. Nereden biliyorum kısmına gelirsek, Alp'i hatta annesinin babasının bu yüzden öldüğünü öğrenince iyice takip ettim. Sonra öğrendim bir şekilde başına gelenleri. Anlatacaktım bütün bunları. O gece başıma bu olay gelmeseydi. Ama cinler bunu fark edince kurtuluş olmuyor tabii. Şimdi hiçbir şeyden korkum yok. Öleceksem bir faydam olsun. Öyle öleyim, dedi. Çok şaşırmıştım. Bunu beklemiyordum. Yetimhanenin kurucusu benim büyük büyük dedemdi belki de. Demek annem, babam bu yüzden ölmüştü. Hem büyük bir nefret duyuyordum, hem de bu durumlardan nasıl kurtulacaktım onu düşünüyordum. Bir yandan da Selim'in sağ olduğuna seviniyor, başına bir şey gelmemesi için dua ediyordum. Zihnim çok karışıktı. Aynı anda birçok şey düşünüyordum. Odaya bir sessizlik hakimdi. Tek derin düşüncelere dalan ben değildim demek ki. Sessizliği Asım Hoca böldü. Öncelikle tekrar geçmiş olsun evladım. Ben seni Allah'ın yardımıyla korumaya çalışacağım inşallah. Bugünlük yanında mı şu an? Şu an yanımda değil. Okuduktan sonra sahibine teslim ettim. Miras sayılır sonuçta, dedi Selim. Sonra devam etti. Ama içindeki her şey aklımda. Siz sorun, ben cevaplarım. Oğlum, dedi Asım Hoca. Şimdi bu hazineyi nereden aldığını yazmış mı oraya bu adam? Evet, iki dağ arasında bir yerde. X ilçesinin Y köyünün A yaylasında. Yaylada yaşayan yok. Fakat bir çoban var. Sık sık geçer oradan. Ona sorarsanız bulursunuz. Tabii önce onu bulmanız lazım. Allah yardımcınız olsun şimdiden, dedi Selim. Sağ olasın evladım, dedi Asım Hoca. Ben de lafa girdim. Hayatını benim için riske attın. Çok sağ olasın. Hakkını nasıl öderim bilmem, dedim. Selim de, ne hakkı kardeşim, biz üzerimize düşeni yaptık. Öğrendik merakımızdan böyle. İhtiyacı olan kişiden mi esirgeyecektik, dedi. Ona sarıldım sıkı sıkı. Sonra bizimkiler, Eyüp Hoca, en son Asım Hoca sarıldı. Asım Hoca muska verdi. En son hepimiz tekrar geçmiş olsun deyip odadan çıktık. 5 saat sonra. Şanslıydık. Çobanı bulmuştuk. Köyden geçerken durmuştuk. Oradan birini sorunca kahvede olduğunu söylemişti. Selam söyledik. Olayı özet geçtik. Yerini sorduk oranın. Sağ olsun hemen cevap verdi. Başına gelen garip olayları anlattı ve o yeri tarif etti.
Onu orada bıraktık. Şimdi yaylanın yollarında sallana sallana gidiyorduk. Çobanın dediği yere gelince durduk. İndik. Gerçekten iki dağ arasında bir yerdeydi. Kimse yoktu. Bir yaşam belirtisi dahi yoktu. Ne bir kuş, ne bir böcek. Asım Hoca bize gelmemizi söyledi. Peşinden gittik. Bir mağaraya gelmiştik. İçeri girdik. İçerisi çok kötü kokuyordu. Elimizdeki feneri içeri tutunca korkmuştuk doğrusu. Her yerde kemikler, soğan kabukları vardı. O sırada karşımıza bir adam çıktı. Üstü başı kapkaraydı. Tırnakları uzundu ve gözleri kıpkırmızıydı. Daha da korkmuştuk. Bize doğru geliyordu ki Asım Hoca'yı görünce durdu ve onunla yine bilmediğim bir dilde konuşmaya başladı. Arada bana bakıyordu. Bizimkilere hiç bakmıyordu bile. Kanım donmuştu. Sonra Asım Hoca benim haricimde herkesin oradan çıkıp arabaya gitmesini söyledi. Ben hem çok korkmuştum hem de orada olanları izliyordum. Sonra o adam sustu. Bana baktı ve arkasını dönüp mağaranın derinliklerinde kayboldu. Asım Hoca ile dışarı çıktık. Arabaya bindik ve sorduğumuz soruların hiçbirine cevap vermedi. Konuşmadı. Eve doğru yola koyulduk. Eve gelince hepimize oturmamızı söyledi ve mağarada olanları anlattı. Mağarada konuştuğum bir cindi. Hazine büyüsü için anlaşma yapılan cinlerin soyundan. Ama ailenin en küçüğü gibi bir şey. Anlayacağınız Alp'e karşı kini ve öfkesi yok. Ama Alp'i tanıyor. Ben Alp'i bu musallat durumundan kurtarmamızın bir yolu yok mu? Başka bir şeyle ödeme yapamaz mıyız? Dedim. O da olabilir. Alınan hazine tamamlanır, bize verilir. İki keçi kesilir. Kanı ve kemiği bize verilirse yeni anlaşma yapılır. O zaman o da kurtulmuş olur. Ama önce büyüklere sormam lazım. Ancak o zaman kesinleşmiş olur. Ben geleceğim, haber vereceğim, dedi. Şimdi ondan gelecek haberi bekleyeceğiz. Eğer olursa hazineyi yerinden çıkartıp üzerini tamamlayacağız. Gerisi zaten kolay. İyi de dedim. Bu altınların büyük bir çoğunluğu harcanmış. Nasıl tamamlayacağız? Bizde 5 kuruş para yok. Deyince Asım Hoca, merak etmeyin, ben tamamlayacağım. Olmaz diye bir kelime de duymayacağım. Allah rızası için bir genci kurtaracağım. Bu her şeyden daha değerli, dedi.
Çok teşekkür ederim diyerek sarıldım Asım Hoca'ya. O da sarıldı ve gülümsedi. O sırada kapı çaldı. Kapıyı Eyüp Hoca açtı. Gelen mağaradaki adam, yani cindi. Asım Hoca ile konuştu ve hiçbir şey demeden arkasını dönüp gitti. Asım Hoca kabul etmişler. Zor olmuş ikna etmesi ama sonunda ikna olmuşlar. Tabi bu ikna etmesinin bedelini de istiyor. O da biraz altın alacak dedi ve devam etti. Yarın gidip hazineyi alıyor, sayıyor ve üstünü tamamlıyoruz. Bunu Alp'le ben ve Eyüp Hoca yapacağız. Gerisi gidip keçi alacak. Kesimini bahçede ben yapacağım. Ertesi gün. Bizim çocukları merkeze bıraktık. Yetimhaneye geçtik. Bu terk edilmiş binada bırakın insanı, kuş bile yoktu. Öyle sessizdi. Hemen çınar ağacının altına gittik. Kazmaya başladık. Gelen cinle anlaşma yaptığımızdan sorun çıkmayacağını biliyorduk. O yüzden bir nebze rahat sayılırdık. Sırayla Asım Hoca, Eyüp Hoca, ben ve tekrar Asım Hoca bir saat kadar kazdık. Sonunda küreğimiz metal bir şeye çarpmıştı. Üstündeki toprağı elimizle silkeleyip küpü yukarı çektik. İçini açtık. Yarısına kadar altınla doluydu. Asım Hoca bir şey demeden küpün ağzını kapattı ve eve doğru yola koyulduk. Bizimkiler çoktan eve varmış olmalılardı. Öyle tahmin ediyordum. Eve vardığımızda iki beyaz atın yanında bağlanmış iki siyah keçi duruyordu. Tahminimde yanılmamıştım. Bizimkiler çoktan gelmişlerdi. Bunları düşünürken Bekir kapıda göründü. Hoş geldiniz dedi. İçeri geçtik. Nazım'la Enes sofrayı kuruyordu. Sofraya oturduk. Yemeğimizi yedik ve ne yapacağımızı konuşmaya başladık. Asım Hoca söze girdi. Şimdi ben altınların üstünü tamamlıyorum. Keçileri de Eyüp Hoca ile beraber kesip arabanın arkasına atacağız. Sonra Eyüp Hoca, ben ve Alperen o mağaraya gideceğiz, dedi. Enes, Nazım ve Bekir itiraz etmek için tam ağızlarını açacaklardı ki Asım Hoca sözlerini kesti. Bir şey olmaması için elimizden geleni yapacağım. Ama her ihtimale karşı tedbirli olmamız gerekiyor. Ama siz diyorsanız ki biz size güvenmiyoruz, o zaman siz bilirsiniz. Enes, estağfurullah hocam dedi. Size güvenemediğimizden değil de kardeşimizi yalnız bırakmak istemedik. Bu yola beraber çıktık. Siz diyorsanız ki böylesi daha iyi, o zaman bize bir şey demek düşmez, dedi. 5 saat sonra. Vardığımızda güneş batmak üzereydi. Arabadan indik. Eyüp Hoca keçileri, Asım Hoca da altın küpünü aldı. Mağaraya doğru yürümeye başladık. Dünkü adam, yani cin, bizi mağaranın girişinde bekliyordu. Asım Hoca'yla yine bilmediğim bir dilde konuşmaya başladı. Sonra mağaranın içine doğru yürümeye başladı. Biz de peşine düştük.
Yürüye yürüye mağaranın ortasına gelmiştik. İçeride aşırı boğuk ve kasvetli bir hava vardı. Her yer meşalelerle aydınlanıyor ve her yer altından yapılmıştı. Parıl parıl parlıyordu. Tam ortada altından bir taht vardı. Beni asıl şaşırtan şey buydu. Asım Hoca ile Cin tekrar konuştu. Sonra Cin mağaranın gerisine doğru bilmediğim bir dilde seslendi. Seslenmesiyle 5-10 kişi kadar olan bir topluluk içeri girdi. Çok güzel kadınların ve konuştuğumuz cine benzeyen adamların olduğu bir topluluktu bu. Aralarında taç giymiş bir adam vardı. Onların kralı olduğunu tahmin ediyordum. Hepimize tek tek göz gezdirdi. Ellerimizdeki şeylere baktı ve tahtına oturdu. Diğerleri de etrafına çember oluşturup başını önüne eğdi. Sonra Asım Hoca ile konuşmaya başladı. Birdenbire sırtımda keskin bir acı hissettim. Kral da dahil bütün cinler kahkaha atmaya başlamıştı. En son gördüğüm şey Asım Hoca'nın korku ve endişe dolu olan yüzüydü. Devamı Asım Hoca'nın gözünden. Cinlerin kralı ve cinler birdenbire kahkaha atmaya başladı. Bu hiç hayra alamet değildi. Arkamı döndüm hemen. Gördüğüm şeye oldukça şaşırmıştım. Alp kanlarla yere yığılmıştı. Arkasında elinde bıçak, yüzünde kin ve nefret olan Eyüp duruyordu. Ne yapacağımı şaşırmıştım. Alp'e mi bakmalıydım, Eyüp'ü mü halletmeliydim yoksa cinleri mi? Tam bir araftaydım. Zihnim durmuştu. Tam o sırada mağaranın girişinden bir ışık bize doğru gelmeye başlamıştı. Cinlerin kahkahaları kesildi. Herkes mağaranın girişine bakıyordu. Bu gelenler bizim çocuklardı. Aralarında Selim de vardı. Selim gelir gelmez Eyüp'ün kafasına vurarak onu bayılttı. Bekir Eyüp'ü aldı. Nazım ve Enes de Alp'i alıp hızlıca çıkışa yöneldiler. O sırada ben de cinleri yakmaya karar verdim. İşim çok zordu, biliyordum. Ama kabile güçlü olmadığı için imkansız değildi. Selim'e gitmesini söyledim. Fakat Selim kalacağını söyledi. Büyük cesaretti. Onu ikna etmeye vaktim yoktu. Ritüelleri yaparak dualar okumaya başladım. O sırada Selim de bana eşlik ediyordu. Bu çocuğun da bu konularda bilgisi olduğunu bilmiyordum. Bu beni şaşırtmıştı. Ortalık sallanmaya başladı. Büyükçe taşlar üzerimize doğru düşüyordu. 3 saatin sonunda başarmıştık. Kafamız yarılmıştı. Selim'in kolu ezilmişti. Bir an öleceğimizi sanmıştık. Ama sonunda başarmıştık.
Mağaradan hızlıca çıktık. Girişi kapattık. Ne olur ne olmaz diye de oraya bir muska bıraktık. Selim'le yukarı çıktık. Bizim çocuklar Alp'i hastaneye yetiştirmeleri gerektiğinden çoktandır gitmişlerdi. Telefonlar da çekmiyordu. Tam burada kaldık diye düşünürken bir kamyon bize doğru gelmeye başladı. Bu, burayı öğrendiğimiz çobandı. Bindik. 2-3 saat kadar sonra hastanenin önündeydik. Selim'i pansuman için aşağıya bıraktıktan sonra görevliden Alp'in yerini öğrendim. Alp'i ameliyata almışlardı. Ameliyathanenin olduğu kata çıktım. Bizim çocuklar oradaydı. Enes kapının önünde oturmuş ağlıyordu. Nazım ve Bekir ortalıkta volta atıyorlardı. Hepsinin gözleri kan çanağıydı. Enes'in yanına gittim. Hemen bana sarıldı. Diğerlerinin yanına gittim. Tek tek omuzlarına dokundum. Alp güçlü çocuktur, atlatır dedim. Bir hafta sonra Alp'in gözünden. Sağ salim çıkmıştım hastaneden. Artık her şey bitmişti. Tamamen bitmişti. Bugün Allah'a şükür etmek için kurban kestirip bağışladık ve bol bol şükür namazı kıldık. Şükür edecek o kadar şey vardı ki. Nazım, Enes ve Bekir benim kardeşlerim, dostlarımdı. Gerçek dostlar. Hayatıma bana bir baba sevecenliğini veren Asım Hoca ve dostlarım listesine giren Selim de girmişti. Daha ne olsun. Eyüp Hoca artık bizim için sadece Eyüp olan şahıs delirmişti. Bizim gibi sadece Allah'a tapan insanlar için önemli olmayan para onu kötü bir sona götürmüştü. Şimdi o tımarhanede. Biz ise mutluluk, en önemlisi de huzur içindeyiz. Sımsıcak çaylarımızı içiyor, gülüyoruz. Sohbetler ediyoruz. Bundan sonra daha da sımsıkı sarılacağız birbirimize. Tutunacağız hayata. Hikaye buraya kadar arkadaşlar. Eğer hikayelerimizin devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz. Ayrıca yorumlarınızı da aşağıya bekliyoruz. Hepinize sevgiler.